Merhaba Gülsüm Hocam. Bugün deney altının çizimini yapacağım. Ee, öncelikle alternatörü alacağım. Daha sonra rezistans ve pot H G. Hemen devremizi kuralım. Ee, rezistansı ve potasyum H G'yi, pot H G'yi bunu yüz seksen derece döndürelim. bir K, bunu da beş K'ya ayarlayalım. Ee, bunda dokuz volt ve biraz net bir şekilde hertzini göre, görebilmek için hertzini düşüreceğim. sıfır nokta bir hertz'e düşüreceğim. Tamam. Şimdi e, bağlayalım. E, voltmetreyi bağlayalım. A C voltmetre. İki tane bağlayacağım. Üsttekini de görebilmek için. Bunu çevirelim ve bağlayalım. Pot, potumuzu da ayarlayalım. yirmi, yüzde yirmi seviyesine getirelim. Ve tamamdır. Devremizi başlatalım. dört buçuk, dört buçukta oluyor hepsinde. Daha sonradan devam ettirdiğimizde geriye dönüş oluyor. Şimdi bunu bir de daha da yüzde dört seviyesine, yani iki yüz ohm'a çekelim. Yeniden başlatalım. Bu bir buçuk, bu da yedi buçuk seviyesinde oluyor. Yani dokuz voltu elde ediyoruz böylelikle ve sonradan geri dönüyor. Ee, şimdi altı nokta birdi bu deney, altı nokta bir. Şimdi altı nokta ikininkini yapalım.
dokuz, yine ona da dokuz volt bağlanacak. Hemen seçelim alternatörümüzü. İki tane direnç. doksan derece döndürelim. Hemen değerleri de bir K'ya ayarlayalım. bir K, bir K ve bunu da elbette dokuz volta ayarlayalım. Frekansını da düşürelim. sıfır nokta bir. Tamam dedik. Ee, voltmetreleri tak, ampermetre takacağız buna. Şu, o yüzden şunu silip şimdi amperme, A, A C ampermetreyi de takalım. Ve miliampermetre seviyesine getirelim. Tamamdır. Bağlayalım. Ve devremizi başlatabiliriz. Rakamlar dört buçuk seviyesine geldiğinde geriye doğru dönmeye başlıyor. Evet, bunu, bunu da yaptım. İkinci bölümüne geçelim bunun. Durduralım. Şimdilik bunu silelim ve yine bir pot, potu yeniden getirelim. Hemen pot H G'yi hop. Ee, döndürelim saat yönünde. Ee, bunda hemen şunun beş K'ya ayarlayalım. Ve bunu takmadan önce şunu silelim. Hemen bir geri yapalım. Önce bir e, ampermetre ve yine mili, milimetre, miliamper seviyesine getirip bir tane de voltmetre ekleyelim. A C, A C voltmetre. Bağlayalım. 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 Ve bağlayalım. Ve hemen yirmi bir K seviyesine götürmek için potansiyometreyi iki yüze ayarlayalım. Ölçüme başlayabiliriz. Ve değerler gördüğünüz gibi değişiyor.
Yani beş nokta sekiz civarında değişiyor. Bu da bir, bir nokta bir buçuk civarında miliamper ol-, oluyor. Teşekkür ederim.